Gelin gelin. Ağız kısmını çok iyi kapatalım. Açılmasın. Önce böyle birazcık mıncıklayın, tamam mı? Birazcık yoğurun, öyle yapın, daha iyi oluyor. Düşüyor, yırtılıyor.
Aslında hiç mutfak deneyimim yoktu. Burada hocalarım sağ olsun birkaç şey öğretti ve öğretmeye devam edecekler. Bu alanla ilgili önce kendimi geliştirmek, sonra yavaş yavaş bir dükkan açmak isterim. Diyarbakır gastronomi şehri zaten. Ama benim de bir payım olsun isterim. Bu çorbada benim de tuzum olsun.
Öğrencilerden birkaç kişi gelin. Birkaç kişi gelin. Gelin.
Bir şey seçmişsem resim geliyor. Resimsiz seçmişsem yazı geliyor. Tamam mı? İçindeyken yazıyı yazıyoruz, değil mi? Bu bizim grafiğimizde görünüyor. Ne yapıyoruz? Belirli bir özelliğe göre başka bir özelliği alıyorduk. Hatırladınız mı? Hatırlayın. Ha?
Şu anda kendi üzerimde diktiğimi ben burada diktim. Burada hocayla birlikte, yardımıyla birlikte diktim. Öğrendim. Arkadaşlara, akrabalara falan dikiş dikiyorum. Bayağı el becerimi geliştirdim. Yani yer açmayı düşünüyordum. Biraz daha ilerletirsem, birkaç daha aşama var. Onları da ilerletirsem bir yer açmayı düşünüyorum.
Yan tarafları da değil. Tamam mı? Buradan sonra devam.
Güzellik uzmanı olmak istiyorum. İşimin en iyisi olmak istiyorum. DİSMEK'in bize verdiği çok güzel bir eğitim var. Biz buraya geliyoruz. Burada eğitimimizi tamamladıktan sonra Diyarbakır'da çok güzel yerlere gelmeyi ümit ediyoruz.
Tabii bunları ben evde uyguluyorum. Fön olsun, saç şekillendirme olsun, düzleştiriciyle dalga olsun. Bunları bu şekilde evde uyguluyorum. Kardeşime, gördüğüm bütün herkese uyguluyorum.
Evet, hepsi burada. Hepsi burada. Çok.
Sıra.